Does trade create wealth even when we're concerned with high-tech kinds of things, like producing computers, producing cell phones, producing mobile technology?
Ticaret, bilgisayar, cep telefonu, mobil teknoloji gibi yüksek teknoloji ürünlerinin üretiminde bile refah yaratır mı?
Let's consider an example.
Gelin bir örnekle inceleyelim. Fritz ve Lou, P Computers adlı bir şirket için çalışıyorlar ve şirketin amiral gemisi ürünü olan pPod üzerinde çalışıyorlar.
Fritz and Lou work for P Computers, and P Computers has a flagship product, the Peapod. The Peapod is a revolutionary product, and Fritz and Lou can do one of two things.
pPod devrim niteliğinde bir ürün. Fritz ve Lou'nun iki seçeneği var.
They can either design apps for the Peapod, or they can assemble Peapods.
Ya pPod için uygulama tasarlayacaklar ya da pPod birimlerini monte edecekler. Fritz bir yılda bin uygulama tasarlayabilir ya da iki yüz bin pPod monte edebilir.
Fritz can design a thousand apps in a year, or he can assemble two hundred thousand Peapods.
Lou ise yalnızca yılda bir uygulama tasarlayabilir ya da yüz bin pPod monte edebilir.
Lou, on the other hand, can only design one app per year, or he can assemble a hundred thousand Peapods.
Şimdi şu soruları soralım. Fritz, Lou ile işbirliği yaparak ne kazanır?
The question now is, well, what does Fritz have to gain by cooperating with Lou?
Lou, Fritz ile işbirliği yaparak ne kazanır?
What does Lou have to gain by cooperating with Fritz?
Öncelikle her ikisinin de zamanlarını eşit şekilde bölerek yarısını uygulama tasarımına, yarısını da pPod montajına ayırdıklarını varsayalım.
First, let's assume that they each spend exactly half of their time designing apps and assembling Peapods.
Bu durumda Fritz bir yılda beş yüz uygulama tasarlar ve yüz bin pPod monte eder.
Fritz designs five hundred apps and assembles a hundred thousand Peapods in a year. Lou designs half an app and assembles fifty thousand Peapods in a year.
Lou ise yarım uygulama tasarlar ve elli bin pPod monte eder. Toplamda toplum olarak ya da dünya olarak beş yüz buçuk uygulama ve yüz elli bin monte edilmiş pPod elde etmiş oluruz.
In total, we as a society, we as a world, get five hundred and one half apps and a hundred fifty thousand assembled Peapods.
Bu noktada Lou bir öneriyle gelir.
Lou comes along and makes a proposal. He suggests to Fritz, why don't you specialize in apps and I'll specialize in Peapod assembly.
Fritz'e der ki, sen uygulama tasarımında uzmanlaş, ben ise pPod montajında uzmanlaşayım. Zamanının dörtte üçünü pPod için uygulama tasarımına, dörtte birini ise pPod montajına ayır.
Spend three-fourths of your time designing apps for the Peapod and spend one-fourth of your time assembling Peapods. I will design no apps for the Peapod, and I'll assemble a hundred thousand Peapods every year.
Ben ise hiçbir uygulama tasarlamayacağım ve her yıl yüz bin pPod monte edeceğim. Şimdi toplam üretime bir bakalım.
Now let's see what happens to total output.
Zamanlarını eşit şekilde böldüklerinde beş yüz buçuk uygulama ve yüz elli bin pPod elde, elde ediliyordu.
When they were both splitting their time evenly, they were getting five hundred and one half apps and assembling a hundred fifty thousand Peapods.
Ancak bu yeni düzenlemeyle Fritz yedi yüz elli uygulama tasarlar ve elli bin pPod monte eder.
Now, Fritz is designing seven hundred fifty apps and assembling fifty thousand Peapods.
Lou hiç uygulama tasarlamaz ama yüz bin pPod monte eder.
Lou is designing no apps and assembling a hundred thousand Peapods.
Toplam üretim yedi yüz elli uygulama ve yüz elli bin monte edilmiş pPod olur.
Total output is seven hundred fifty apps and a hundred fifty thousand Peapods assembled.
Bu düzenleme sayesinde toplum olarak iki yüz kırk dokuz buçuk uygulama daha fazla üretmiş oluyoruz.
We as a society are richer by two hundred forty-nine point five apps that we didn't have before.
Ticaret pozitif toplamlı bir oyundur. İnsanlar ticaret yapabildiğinde yapamadıkları durumlara kıyasla daha fazla üretim yapabilirler.
Trade is a positive sum game, meaning that when people can trade, they can produce more stuff than they would be able to if they didn't trade.